Hadi gel.
Yürüyün.
Aa, işte yakaladım. Bam bam. Artık parti torbalarımıza bakabilir miyim lütfen?
Evet.
Aa, hadi bakalım.
Winda'nın partisinde yüzümüzü boyadılar. Pasta yiyip parti torbalarından aldık.
Bakın bir düdük.
Hmm. Evet. <laughs> Sende ne varmış bakalım?
Bir korsan.
Oo.
Aa, seni kalasta yürüteceğim şimdi. Aa. Senin parti torbanda ne var Topsy?
Birazdan bakarım Tim. Annem nerede Dominik?
Aa, arkadaşını görmeye gitti, unuttun mu? Hadi bakalım, ben ayakkabılarını çıkarayım.
Korsanımla seni yakalayacağım.
Annemiz arkadaşı Julie'yi görmeye gitti ve geç saatte dönecek. Babam işten eve gelene kadar bize Dominik bakacak.
Aa. <laughs> Sen oynamak istemiyor musun Topsy?
Canım istemiyor Dominik.
Aa, sen böyle yapmazdın. İyi misin?
Kendimi iyi hissetmiyorum. Kelebek resmini yüzümden siler misin lütfen? Kaşındırıyor.
Aa, tabii ki. Gel benimle.
Çok terliyorum Dominik.
Aa, bugün çok yorucu bir gündü. Şimdi kıpırdama da şu son parçayı sileyim, olur mu? Aa, yüzünü kaşıma tatlım. Aa, gel bakayım. Alnında iki kırmızı benek var. Aa, gel bakayım, karnını göster bana hadi. Karnında da bir, iki, üç benek var Topsy. Sanırım sen su çiçeği olmuşsun.
Su çiçeği mi?
Evet, son zamanlarda anaokulunda çok çocuk hastalanmıştı. Andy Anderson ve küçük Stevie Danton da hastaydı.
Su çiçeği olmak istemiyorum. Annemi istiyorum.
Aa, biliyorum tatlım. Bak ne diyeceğim. Ben doktoru arayacağım. Sonra da anneni arayacağız, tamam mı? Hadi gel. Teşekkür ederim. Evet, anladım doktor. Hoşça kalın. Ah, zavallı Topsy. Doktor Price su çiçeği olduğunu söyledi.
Lütfen annemle telefonda konuşabilir miyiz Dominik?
Elbette. Onu hemen arayalım.
Dominik annemi aradı. Ama annem açmadı.
Hey hey,
Au, au, au.
Aha.
Kerry, Tim, lütfen biraz sessiz olur musunuz?
Neden?
Neden?
Çünkü Topsy hasta, su çiçeği olmuş.
Topsy'nin su çiçeği olduğunu nereden biliyorsun?
Çünkü benekleri var, bakın.
Beneklerine bakabilir miyim Topsy?
2 tane alnımda ve 3 tane de karnımda var.
Nasıl hissediyorsun Topsy?
O çok fazla kaşınıyor. Annemi istiyorum.
Geçmiş olsun.
Tamam, artık yatağa gitme vakti. Hadi bakalım. <laughs> Hadi tatlım yat.
Ben yattıktan sonra Dominik banyoda Tim'le Kerry'nin yüzünü sildi.
Topsy su çiçeği olmuştu. Sana doktor sosis köpeği getirdim. Merhaba Topsy.
<laughs> Teşekkür ederim Tim.
Beneklerine tekrar bakabilir miyim? Aa, şimdi yanağında da benekler çıkmış. 1, 2, 3 benek.
Topsy, babanla telefonda konuştum ve hemen geleceğini söyledi. Sana bu ilacı vermemi istedi. Sadece bir kaşık, tamam mı? Bir kaşık. Evet, açalım. Bir kaşık koyalım.
Annemi tekrar aramayı denedin mi?
Evet ama şimdi de kapanmış. Şarjı bitmiştir. Ama mesaj bıraktım, merak etmeyin.
Önemli değil. Küçük ay tavşanıma sarılırım.
<laughs> Güzel. Şimdi biraz uyumaya çalış, olur mu tatlım?
Tamam. Teşekkür ederim Dominik. Teşekkür ederim Tim.
Geçmiş olsun Topsy. Daha sonra Kerry ile birlikte Topsy'ye bir geçmiş olsun kartı yaptık.
Ve bir gülücük. Bak, Topsy'nin resmini çizdim Tim.
<laughs> Bu daha Topsy'ye tam benzememiş. Bir şey yapabilir miyim Kerry? Oldu. Topsy'ye birkaç kırmızı benek çizdim.
Şimdi Topsy'ye benzedi.
Tim! Herkes nerede?
Topsy! Kendini iyi hissediyor musun?
Biraz daha iyiyim.
Gel böyle otur Topsy.
<laughs>
Aa.
Bak Topsy, sana bir kart yaptık.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Benim gibi benekli.
Anne! Aa, sen mi geldin baba? Merhaba.
Oo, merhaba benim küçük ikizim Topsy. Su pörtleği olduğunu duydum.
Su pörtleği değil baba, su çiçeği.
<laughs> Nasılsın bakalım?
Sen geldin ya, şimdi biraz daha iyiyim.
Oo, güzel. Nöbeti Dominik'ten devralıp size benim bakmama ne dersin peki? <laughs> Onlarla kaldığın için çok teşekkür ederim. Oo, zavallı Topsy.
Rica ederim.
Dominik ve Kerry gittikten sonra hepimiz kanepede battaniyenin altına girdik. Babam baştan sona bir film izlememize izin verdi.
Bitti. Evet. Yatma vakti. İkinizin de güzel bir uyku çekmesi lazım.
Oh. Galiba küçük ay tavşanı sende.
Oo, ay tavşanı nerede? Ay tavşanı nerede? Nerede?
Annem dönene kadar yatmasak olur mu?
Hayır, üzgünüm Topsy. Uyumanız çok önemli. Ama annen döner dönmez gelip sana bir öpücük verir, söz veriyorum. Tamam mı?
Ben geldim.
Aha.
Harika Topsy'm nasılmış?
Su çiçeği oldum ben.
Ah, duydum. Telefonu açar açmaz mesajı aldım ve hemen eve geldim.
Seni özledim.
Ah hayatım.
Hadi git merhaba de.
Şahane. Tim'im nasılmış peki? Benim için Topsy'ye iyi baktın mı?
Evet. Kerry ile ona geçmiş olsun kartı yaptık. O zaman annem dedi ki... Tim, ateşin çıkmış.
Tim, ateşin çıkmış. Sanırım sen de su çiçeği olmuşsun.
Sanırım sen de su çiçeği olmuşsun.
Tim, biraz ateşin çıkmış. Sanırım sen de su çiçeği olmuşsun.
Beneklerin var mı?
Dur bakayım. Alnında iki kırmızı benek var Tim. Aynı benim gibi.
Aa, ikiniz de su pörtleği
Bana
Aa.
olmuşsunuz.
benzemişsin.
Su çiçeği.
<laughs> Su çiçeği.
<laughs> İyileşene kadar arkadaşlarla oyun ya da parti yok.
Aa.
Evet Topsy ve Tim, ama şimdi ikinizin yatma vakti. Hadi bakalım yatağa.
İşte annem böyle dedi.
Böyle dedi.
Merhaba.
Merhaba. Hafızanız güçlü müdür?
Bugün neler yaşadığımızı hatırlayabilir misiniz? Topsy ve Tim'in hafıza oyununa hoş geldiniz. Hadi oynayalım. <laughs> Bugün Topsy su çiçeği oldu. Ama başka kim su çiçeği oldu hatırlıyor musunuz?
Babam mıydı? Yoksa Tim miydi? Cevap bulutun arkasında.
Bildiniz, cevap benim. Tim.
İzleyin.
Tim, biraz ateşin çıkmış. Sanırım sen de su çiçeği olmuşsun.
Beneklerim var mı?
Dur bakayım. Alnında iki kırmızı benek var Tim. Tebrik ederiz.
Çok eğlenceliydi.
Görüşürüz. Tim, ben kanguru kadar uzun olmak istiyorum.
Ve ben de tam bu kadar uzamak istiyorum.
Mutfağımızda hayvanlı
Boy çizelgesi var.
Evet Topsy ve Tim. Önce kim?
Ben.
Ben.
Annem ne kadar büyüdüğümüzü görmek için boyumuzu ölçüyor.
Ben hep Topsy'den daha uzunum.
Çita boyunda olmuşsun Topsy.
Yaşasın! <laughs> Çitayım. Ben de senin kadar uzunum.
Sıra sende, hadi gel, hadi bakalım.
Sıra bende.
Ah, sen de uzamışsın Tim.
Yaşasın.
Ama daha midilli kadar olmamışsın. Hala çita kadarsın.
Aa, bu haksızlık.
Ben de senin kadar uzunum. Ben de senin kadar uzunum.
Fark etmez. Ben senden daha önce midilli kadar olacağım, göreceksin.
Ama hala çitasın. İkiniz de çitasınız.
Yaşasın! Artık çita ikizleriyiz. Wow! <laughs>
Siz iki çitaya verecek bir işim var. Bakın.
Bunlar ayçiçeği tohumu mu anne?
Evet, öyle.
Ekebilir miyiz?
Lütfen, lütfen, ne olur, lütfen.
Lütfen, ne olur.
Ekebilirsiniz. Bahçede güneşli bir yere ekerseniz büyük güzel ayçiçekleri olurlar. Al bakalım. Sen de Tim.
Teşekkür ederim.
Bu kaplarda dikkatli taşıyın. Hadi bakalım.
1, 2.
Harika. <laughs> Harika.
1, 2.
Hadi gidip ekelim.
Aa, iyi fikir.
Evet.
Hadi Tim.
Küreklerinizi unutmayın.
Tamam, alıyoruz.
Aldım. İşte burada.
Buraya çukur kazalım Tim.
Tamam.
Bahçemiz çok küçük ama yine de onu çok seviyoruz.
Yerdeki de gerçek çim değil. Plastik çim. <laughs> Bak. Bir solucan.
Ben de tutabilir miyim lütfen Tim?
Evet ama önce ben. Aa, çok kaygan.
Ben de tutayım.
Tamam.
Ay, ay. Oh.
Sence solucan ayçiçeği tohumlarımızı yer mi Topsy?
Hayır, bir solucan bütün tohumları yiyemez, öyle değil mi?
Hayır ama ne olur ne olmaz ben yine de kabımda tutacağım. Hayır, tohumlarımdan biri kayboldu. Aa, tohumum nerede?
Bilmiyorum.
Aa, hayır.
Fark etmez. Benim iki tohumum da duruyor. İstersen paylaşabiliriz.
Teşekkür ederim Topsy.
Hadi ekelim. 1, 2.
3.
Ben su getireceğim.
Tamam. Ben de solucanımızı kabıma koyacağım. Tohumlarımızı toprağa ekip sonra da suladık.
Ayçiçeklerimiz büyüyüp çok uzun olacak. Tıpkı bizim gibi.
İşte oldu, üstünü kapattım.
Topsy ve Tim, yemek vakti.
Tamam.
Geliyoruz anne.
Yemekten sonra tohumlarımız uzamış mı diye bakarız, tamam mı?
Tamam. Sen de yemeğe gelebilirsin küçük solucan.
Oh, ellerini yıka lütfen Tim.
Aa, tamam.
Sen de Topsy, hadi. İyice yıkayın lütfen.
Geliyorum. Peynirli patatese bayılıyoruz.
Beğendiniz mi?
En sevdiğimiz yemek.
Nefis.
Anne,
Hı?
sence solucanlar peynirli patates sever mi? Ya da havuç veya brokoli.
Orada ne var öyle Tim?
Bu benim solucanım.
Ah, ne yapıyor burada?
Bu kap onun evi işte. Gördün mü anne?
Bak Tim, solucanlar bahçede yaşar. O yüzden lütfen dışarı bırak.
Ama ayçiçeği tohumlarımızı solucandan korumaya çalışıyorum. Onları yiyebilir değil mi anne?
Dışarı lütfen.
Aa.
Teşekkür ederim.
Hadi git bakalım kıvrık solucan. Ama annem solucanlar ayçiçeği tohumlarını yemez dedi. Solucanlar toprak için faydalıymış.
Ayçiçeklerimiz uzamıyor Tim. Anne, ayçiçeklerimiz ne zaman büyüyecek?
Aslında bu uzun sürer. Biz bu evden taşınana kadar uzarlar.
Yaşasın!
Yaşasın.
<laughs>
Taşınma partisi yapmak istiyoruz değil mi Tim?
Lütfen anne.
Tabii, bence bu harika bir fikir. O zaman dışarıda veda mangalı yapalım.
Evet.
Evet.
<laughs> İyi fikir. <laughs>
Bu konuşma çok uzun zaman önceydi değil mi Topsy?
Evet. Bugün veda mangalımız var.
Evet, bakın bakalım çocuklar. Güzel mi?
Bütün arkadaşlarımız ve komşularımız geldi. Çünkü taşınıyoruz. 4 gün kaldı.
4 gün kaldı.
Boyun bir çıta kadar.
Yaşasın!
Annem hepimizin boyunu ölçüyor. Arkadaşımız Keri çita boyunda.
Ah Tim, sen büyümüşsün. Artık bir midilli olmuşsun.
Evet, ben midilliyim. Ben Topsy'den daha uzunum.
<laughs> Aslında Topsy'yi senden önce ölçmüştüm Tim. O da midilli boyunda. Bak.
Aa, ama ben Topsy'den daha uzun bir midilliyim.
Bu kadar mızmızlık yeter Tim. İkiniz de büyüdünüz ve uzadınız.
Hey, hadi Keri'ye bahçedeki ay çiçeklerimizi gösterelim. Onlar bizden daha uzunlar.
Öyle mi? Göstersene.
Hadi. Gel gel.
Geliyorum Tim.
İşte. İşte ay çiçeklerimiz.
Bak Keri. 1, 2, 3 ayçiçeği.
Çok uzamışlar Topsy.
Kaybettiğim tohumu hatırlıyor musunuz? Aa bak. Artık nereye düşürdüğümü biliyorum.
Bu tohumu kaybetmiştim.
Orada uzamış. O da büyük bir ay çiçeği olmuş.
Çitlerin yanındaki saksıya.
Ne kadar güzel değil mi?
Bakın, şuna bak.
O da büyüyüp kocaman bir ay çiçeği oldu. Ne kadar uzamış.
O zaman babam dedi ki...
Evimize yeni taşınacak insanlar ayçiçeklerinizi çok sevecek Topsy ve Tim.
<laughs> Evet.
<laughs>
Biz de yeni bahçemize başka ayçiçekleri ekebiliriz.
Hey, harika bir fikir Topsy.
Brian, Topsy ve Tim, böyle gelin lütfen.
Buradayım anne.
Hadi Topsy. <laughs> Aferin sana. Evet, veda mangalımıza geldiğiniz için siz tüm arkadaşlarımıza teşekkür etmek istiyoruz.
Yeni evimize taşınmamıza 4 gün kaldı. <laughs>
<laughs> Hepimiz yeni evimize geleceksiniz, öyle değil mi?
Lütfen.
Lütfen.
Evet, tabii ki isteriz.
Evet.
Güzel, yaşasın. Evet, yemekler hazır. Herkes tabağını doldursun.
İşte annem.
Böyle dedi.
Böyle dedi. <laughs>
Merhaba.
Merhaba. Hafızanız güçlü müdür?
Bugün neler yaşadığımızı hatırlayabilir misiniz? Topsy ve Tim'in hafıza oyununa hoş geldiniz. Hadi oynayalım. <laughs>
Bugün bahçemize tohumlar ektik. Hangi çiçeğin tohumlarını ektiğimizi hatırlıyor musunuz? Ayçiçeği miydi?
Yoksa papatya mı? Cevap bulutların arkasında. Bildiniz, cevap ayçiçeği. Hatırladınız mı?
İzleyin.
İşte ayçiçeklerimiz.
Bak Keri, 1, 2, 3 ay çiçeği.
Çok uzamışlar Topsy.
Tebrik ederiz.
Çok eğlenceliydi.
Görüşürüz.